Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde edebi akımlar konusunu konuşmaya devam edeceğiz. Sıradaki edebi akımımız naturalizm. Naturalizm, determinizm anlayışını romana getiren 19. asrın ikinci yarısında Fransa'da ortaya çıkan bir akımdır. Determinizme göre tabiat olayları aynı sebepler, tabiat olaylarında aynı sebepler aynı sonucu doğurur. Naturalistler determinizmi topluma ve insana da uyguladılar. Naturalist sanatçılara göre toplum büyük bir laboratuvar, insan deney konusu, sanatçı da bilgindir. İnsan kişiliğini anlatabilmek için soya çekim yasalarından ve toplum biliminden yararlandılar. Romanlarında kahramanların portreleri ince ayrıntılarıyla verilir ve bu eserlerde yazarlar eserlerde kişiliklerini gezer. Naturalistler gözlem ve tasvire büyük önem verirler. Eserlerinde hayatı bütün yönleriyle anlatırlar ve bedenden ayrı bir ruhun olmadığına inanırlar. Dil her seviyedeki insanların anlayabileceği bir düzeyde tutulmuştur. Sanatı toplum için yapılır olarak algılarlar ve bu doğrultuda eserler vermişlerdir. Naturalizm akımının kurucusu ve dünya üzerindeki en büyük temsilcisi Emile Zola'dır. Naturalizm akımı sorulduğunda Emile Zola'nın ismi mutlaka zikredilir. Emile Zola'nın yanında hikayeleriyle tanıdığımız Maupassant, Alphonse Daudet, John Steinbeck, Goncourt kardeşler de yine naturalizm akımının etkisiyle eserler yazmışlardır. Türk Edebiyatı'nda naturalizm akımından en çok etkilenen isimler ise Hüseyin Rahmi Gürpınar, Nabizade Nazım ve Beşir Fuat'tır. Hemen bir soru çözelim. Emile Zola'nın kurucusu olduğu ve realizm akımının aşırı bir devamı sayılan edebiyat akımı aşağıdakilerden hangisidir? Sayın arkadaşlarım, Emile Zola'nın kurucusu olduğu ve realizmin bir sonraki seviyesi olan, yani realizmin aşırı bir devamı olan edebi akımımız naturalizmdir. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır.
Bir sonraki edebi akımımız ise Parnasizm. Parnasizmle ilgili bilmemiz gereken ilk şey, Parnasizm daha önce konuştuğumuz realizm akımının şiirdeki yansımasıdır. Hemen maddelerimden konuşmaya başlıyorum. Parnasizm şiirde gerçekçiliktir ve romantik şiir anlayışına karşı olarak 19. yüzyılda Fransa'da ortaya çıkmıştı. Bir önceki dersimizde sizinle romantizm akımına tepki olarak realizm akımının çıktığını söylemiştik. Ancak realizm akımını roman ve hikayelerde etkiliydi. Realizm akımının şiirleri yansıması ise Parnasizmle olmuştur. Parnasizmde doğa güzelliği ve dış görünüşe büyük önem verilir. Bu anlayışla eser veren şairlerimiz için sanat sanat içindir anlayışı önemlidir. Nesneleri dış görünüşü aktarmışlardır. Kelimeler özenle seçilerek kullanılır. Kelimelerin sıralanışı ve ahenk önemlidir. Parnasistler kafiye ve redife büyük önem verirler. Romantizmde bırakılan eski Yunan ve Latin kültürüne dönüşler başlamıştır arkadaşım. Bu akımın dünya edebiyatındaki en büyük temsilcileri Guter, Banville ve Francis Cope'dir. Türk edebiyatında ise sorulan isimler Tevfik Fikret, Cenab Şahabettin ve Yahya Kemal Beyatlı'dır. Özellikle Tevfik Fikret ve Cenab Şahabettin isimlerini duymuş olmamız bizim için önemlidir. Bir örnek soru çözelim sizlerle. Aşağıdakilerden hangisi Parnasizmin bir özelliği değildir? Realizmin şiirdeki yönünü temsil eder. Bu bilgi doğrudur. Az önce de söyledik. Realizm roman ve hikayede etkili olan gerçekçilik akımıydı. Parnasizm ise şiirdeki gerçekçilik akımı idi. B seçeneği. Şiir öznellikten uzak, nesnelliğe açılan bir yol izler. Bu ifade de doğrudur. Bu yüzden B seçeneğinde eliyorum. Guter, Banville önemli temsilcilerdendir ifadesi yine doğrudur. Parnasizm akımının en büyük temsilcileridir bu iki isim. Şiir saf güzellik olarak algılanmış ifadesi yine doğrudur. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı arkadaşım Edirne'dir. Çünkü Parnasizm akımında sanat toplum içindir ilkesi değil, sanat sanat içindir ilkesi ön plana çıkmaktadır. Sanat toplum için değil, sanat sanat içindir Parnasizm akımında.
Bir sonraki akımımız ise sembolizm. Sembolizm 19. yüzyılın son çeyreğinde ortaya çıkmıştır. Sembolizmde nesneleri olduğu gibi anlatmak mümkün değildir. Nesneler değiştirilerek anlatılabilir. Anlatımda sözlerin sözlük anlamından bıkan sembolistler yeni anlamlar yükleyerek o sözcüklerde yeni anlamlar yaşatmaya çalışırlar. Bu şiirlerde, yani sembolizm akımıyla yazılan şiirlerde anlam açıklığından kaçınılmıştır. Şiirler anlaşılmak için değil, hissedilmek için yazılmıştır. Şiirde alacakaranlık, üzüntü, ay ışığı, gün doğumu, gün batımı gibi belli belirsiz varlık görüntüleri yansıtılır. Şiirde musiki her şeyden önce musiki ilkesi savunulmuştur. Bu şiirlerde sanat sanat için anlayışı ön plana çıkmaktadır. Dil herkesin anlayacağı seviyede değil, oldukça ağırdır. Çünkü bu şiirler anlaşılmak için değil, hissedilmek için yazılırdı. Bu yüzden dil ağırdır ve çok süslüdür diyebiliyoruz. Dünya edebiyatındaki en büyük temsilcileri Baudelaire, Rimbaud ve Verlaine'dir. Türk edebiyatında ise sembolizm akımının en büyük temsilcileri Ahmet Haşim, Ahmet Hamdi Tanpınar, Cahit Sıtkı Tarancı, Ahmet Muhip Dıranas ve Cenap Şahabettin'dir. Özellikle Ahmet Haşim sembolizmin önemli bir temsilcisidir ve şu sözü sembolizmin bir özeti sayılabilir. Şiir, söz ile musiki arasında sözden ziyade musikiye yakın bir sanat dalıdır demiştir Ahmet Haşim. Şiir, söz ile musiki arasında sözden ziyade musikiye yakın bir sanat dalıdır demiştir Ahmet Haşim. Bu yüzden Ahmet Haşim arkadaşım Türk Edebiyatı'nda sembolizmin en büyük temsilcilerinden sayılmaktadır. Hemen bir örnek soru çözelim. Aşağıdakilerden hangisi sembolizmin özelliklerinden biri değildir? A seçeneği. Şiirde gerçekçiliğe tepki olarak doğmuş bir akımdır. Bu ifadeyi söyleyebiliyoruz. Şiirde anlamın açık oluşuna karşı çıkar. Bunun düz yazıya ait bir özellik olduğu savunulur ifadesi doğrudur. Bu akımda sanatçı gördüğünü değil sezdiğini, doğayı değil izlenimini anlatır ifadesi doğrudur. Edirne seçeneği, şiirde musiki ve iç ahengi ön plana çıkarır cümlesi yine doğru bir bilgi içermektedir. Ancak Yunan mitolojisi yerine Hristiyanlık mucizelerini ve ulusal efsaneleri konu edinir ifadesi yanlıştır. Bu özellik romantizm akımına aittir sayın arkadaşlarım. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır.
Bir soru daha çözelim sizlerle. Hemen bakalım sorumuza. Aşağıdaki sanatçılardan hangisi Türk Edebiyatı'nda Parnasizm etkisiyle eser veren sanatçılardan biridir? Şimdi böyle sorularda şunu düşünmeniz lazım. Oralarda daha önce hiç ismini duymadığınız, bilmediğiniz isimler olabilir. Ancak her edebi akımın en büyük temsilcilerini bilirseniz bu soruları kolaylıkla yapabilirsiniz. Ki sizlerle az önce Parnasizm konuşurken Parnasizmin Türk Edebiyatı'ndaki en büyük temsilcilerinden birinin Tevfik Fikret olduğunu söylemiştik. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı Tevfik Fikret'tir. Yani A seçeneğidir. Sürrealizme bakıyoruz. Sevgili arkadaşlarım, sürrealizm, naturalizm ve parnasizm akımlarına tepki olarak doğmuştur. Freud'un psikanaliz kuramının edebiyata uyarlanmış biçimidir. Akımın bilgi ve esin kaynağı olan Freud'a göre insanoğlunun dış dünyadan edindiği alışkanlıklar, istekler bilinçaltında toplanır. Bu istekler düş, rüya, yarı rüya durumunda çözülerek ortaya çıkar. Akımın kurucusu olan André Breton bu akımı şöyle tanımlamıştır. Gerçeküstücülük ister söz, ister yazı ile ya da başka bir yolla düşüncenin gerçek işleyişini ortaya çıkarmak için başvurulan içinden geldiği gibi yazma yöntemidir. Bu, aklın denetimi olmaksızın rüyada olduğu gibi her türlü estetik ve ahlak kaygısı dışında düşüncenin yazılışıdır. Kelime anlamı gerçek üstüncülük demek olan bu akım 1924'te Fransa'da ortaya çıkmıştır. Sürrealistler Sigmund Freud'un etkisinde kalmışlardır. Bilinçaltı rüyada ortaya çıkar düşüncesini savunmuşlardır. Bu sanatçılar hipnotize edilmiş insanlara şiir söylettiler. Ve bu edebi akıma göre akıl ve mantık değersizdir, İnsanı yönlendiren iç gücü bilinçaltı demişlerdir. Bu akımın en büyük temsilcisi André Breton'dur. Bunun yanında Louis Aragon da önemli bir temsilcidir diyebiliriz. Türk Edebiyatı'nda ise çok fazla hissedilmemekle beraber Orhan Veli ve arkadaşları bu akımın etkisinde kalmıştır diyebiliriz. Yani garipçilik akımının mensupları bu edebi anlayışın etkisinde kalmıştır diyebiliriz. Orhan Veli'nin yanında Cemal Süreya, İlhan Berk ve Oktay Rıfat da yine sürrealizm akımından kısmen de olsa etkilenmiştir arkadaşlar. Hemen bir soru çözelim sizlerle.
Bu parçada sözü edilen edebi akım aşağıdakilerden hangisidir? Şair André Breton'a göre bu akım bilinç ile bilinç dışını birleştiren bir yoldur. Breton'un yanı sıra Louis Aragon ve Benjamin Britten otomatik yazı yöntemleri üzerinde deneyler yaptılar. Kendi deneyimleriyle gerçeküstü dünyanın düşsel imgelerini geliştirmeye başladılar. Burada sözü edilen akım sayın arkadaşlarım B seçeneğindeki sürrealizmdir. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Teşekkür ediyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.